Sahamızda, kendi stadımızda oynayacağız. Biz arkadaşız, ben hep söylüyorum ki başkanım bir abiniz gibi davranmaya çalışıyorum. Ben bu takımın bütün bireylerine tek tek güveniyorum. Bugün oynayanlar, oynamayanlar, onlar da sırası geldiğinde oynadığında gösterecekler ki Giresunspor'un içinde oynayacak, emek verecek ve o formanın hakkını verecek bütün her şey varmış. Şimdi bugünden itibaren bizim kahramanlara ihtiyacımız var takımımızın içinde. Bu maçta, Rize maçında bir kahraman daha çıkacak ve bize maçı alacak. Hep beraber ama. Bir takım olarak. Bizim en büyük şifremiz takım olmak. Aynı şeyi hissetmek, aynı şeyi istemek. Çünkü hepimiz aynı şeyi kazanıyoruz arkadaşlar. Geçmişi unutuyoruz artık. Gelecek var. O geleceği imar edecek kahramanlar burada. Hepinize olan güvenim tam. Sonuna kadar mücadele etmekten asla vazgeçmeyin. Rakibiniz bugün bir şeyler yapmak isteyecektir. Ama şunu anlayacak ki bir süre sonra bu takım bana buradan 3 puan vermeyecek. Bunu kabul edecek. Bunu rakibinize hissettirin. Allah kaza bela vermesin. Başarılar. Allah yardımcınız olsun.
Çıkacaksınız, hak ettiğimiz 3 puanı alacağız, geleceğiz buraya. Ne kadar iyi takım olduğumuzu çıkalım gösterelim. Herkes size inanıyor, güveniyor. Performansınızla bütün herkesi sevindiriyorsunuz. Çıkın bir kere daha gösterin bakalım. İnşallah hep birlikte kazanıp geleceğiz buraya. Hep birlikte hadi.